Mısır piramitleri, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biridir. 4500 yıl önce, bugünkü teknoloji olmadan nasıl inşa edildikleri hala tartışma konusu. En büyük piramit olan Keops piramidi, 2,3 milyon taş bloktan oluşur ve her bir blok ortalama 2,5 ton ağırlığındadır. Bu devasa yapılar, antik Mısırlıların matematik, mühendislik ve astronomi bilgilerini ne kadar ileri taşıdığını gösteriyor. Piramitler sadece firavunların mezarları değil, gökyüzüyle mükemmel bir uyuma sahip astronomik yapılar olarak da inşa edildi. Giza piramitlerinin dizilimi, Orion takım yıldızının konumuyla eşleşiyor ve bazı araştırmacılara göre, bu yapılar firavunların ruhlarını yıldızlara taşımak için tasarlandı. İçlerinde gizli odalar, mühürlü geçitler ve çözülmemiş sırlar barındıran piramitler, sayısız efsaneye konu oldu. Antik Mısır'ın kaybolmuş bilgileri mi, yoksa bilinmeyen bir inşa tekniği mi? Tarihçiler ve araştırmacılar hala bu dev yapıların gerçek hikayesini keşfetmeye çalışıyor.